İngiltere Başbakanı Boris Johnson bir kez daha toplum için koyduğu kuralları ihlal etmekle suçlanıyor. Bu kez Johnson'ın İngiltere tam kapanma altındayken yüz kişilik bir partiye katıldığı ortaya çıktı.
İngiltere tam kapanma altındayken başbakan kalabalık bir partiye katıldı. Elektronik posta yazışmasıyla ortaya çıkan gerçek Boris Johnson'ın karıştığı skandallar zincirinin son halkası oldu.
Next stop, Downing Street, Boris.
İngiliz basın kuruluşu B B C'ye konuşan görgü tanıklarına göre parti yirmi Mayıs iki bin yirmide Başbakanlık konutunun bahçesinde düzenlendi. Boris Johnson'ın özel kalem müdürü Martin Reynolds, yüz kişiyi elektronik postayla etkinliğe davet etti. Herkesten içkilerini getirmeleri ve sosyal mesafe kurallarına uymaları istendi. Bahçe Partisi'ne Başbakan Johnson ve eşi Carrie Johnson'ın da katıldığı ifade ediliyor. Partinin düzenlendiği dönem İngiltere'de sıkı salgın kuralları yürürlükteydi. İngilizler farklı hanelerde oturan sadece bir kişiyle bir araya gelebiliyordu. Cenaze gibi istisnalar dışında kalabalık buluşmalara izin yoktu. Okullar, hayati önem taşımayan tüm dükkanlar, eğlence mekanları ve kuaförler kapalıydı.
And they've done a fantastic job.
Boris Johnson eleştirilerin hedefinde toplumun her kesimi için koyduğu kuralları ihlal etmekle suçlanıyor. Polise soruşturma başlatılması için baskı yapıldı. Başbakanlık iddialar hakkında bağımsız soruşturma yürütüldüğünü duyurdu. Londra Emniyet Müdürlüğü de hükümetle temasta olduğunu açıkladı. Johnson'ın daha önce de salgın tedbirlerini delerek parti düzenlediği iddia edilmişti. on beş Mayıs iki bin yirmide çekilen fotoğrafta eşi ve on yedi başbakanlık personeliyle yemek yerken görüntülendi. Johnson o sırada parti yapmadıklarını, açık havada çalıştıklarını söylemişti. Adı skandallarla anılan İngiltere Başbakanı'na destek azalıyor. YouGov şirketinin son anketine göre ana muhalefetteki İşçi Partisi, Johnson liderliğindeki Muhafazakar Parti'nin altı puan önünde. Yani bugün seçim olsa Johnson'ın kaybetme ihtimali çok fazla.